Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Arda abimle birlikte gördüğünüz gibi Egg Wars oynuyoruz dediğim gibi. Bugün iki video açacağım. Daha demin Bed Wars çektim. Şimdi de Egg Wars çekiyorum gördüğünüz gibi. Birinci videoya çok iyi bir izlenme geldi. 37 mi ne izlenme vardı sanırım, hatırlamıyorum. 20'lerde 30'larda.
Benim kanalım toplam 4, bütün o 17 videoda 470 görüntülenme ne oldu?
Senin mi?
Aynen.
Güzel. Bayağı güzel.
Acayip kastı.
Yani güzel yapmışsın. Güzel gelişiyorsun sen de. Şuradan bir blok alayım, hemen gideceğim. Arkadaşlar ben bu oyunda direkt ben zıp zıp diye gelişmeyi seviyorum. Bu arada şunu altına attım.
İstemezsin zaten ilk başta. Bitiyor işimiz.
Efendim? Ne yapmayınca?
Baştan geliyor bu arada. Başta gelişemeyince işimiz bitiyor zaten.
Aynen ya. Bir de ortaya pek yol yapmayacağım. Ben buraya yapacağım. Ortayı sonradan yapacağız arkadaşlar.
Adamlar geldi.
Adamlar geldi mi gerçekten ya? Şuradan iki tane sandık yapacağım bir.
Ve ilk başta kendine bir tane set al hızlıca.
Aynen öyle yapacağım zaten.
Savunabileceğim.
Şunu koy. Hemen set yapıyorum. Set yapacağım falan. Set.
Geldi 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 geldi.
Aa, abi vallahi yine alta gitti ya arkadaşlar. Bu altı çok gidiyor ve bu hack. Bunda kesinim arkadaşlar. Bu hack'in önde gideni ya. Bekle, ben şunu öldüreceğim.
Şimdi atıyorum ne? Şimdi attım.
Tamam, attım.
Şimdi az öncekine bir renk attım var ya görsem.
Peki.
Level yaptım şunu.
Şuradan şöyle yapayım.
Al. Elmas 2 level. Patlatacağım ben direkt bunları. Le vereceğim bak. İyi. Öyle değil.
Ki şu demirlerin ikisini de level 2 yaptım bu arada.
Le verdim başka yine elle vereceğim.
Bu arada geliyorlar yine ya, Allah'ım. Abi elmastan kazma almanız lazım. Bunu bir öğrenseler.
Ben aldım. Bunlar bizi kapatmak bir şey yapmaya çalışıyor ya.
Ne ya? Bu arada fark ettiysen artık bozuk yazmıyor ha.
Al sen bunları al. Al.
Demirlerde bozuk yazmıyor artık.
Bilmiyorum onu fark öyle şey yapmadım.
Artık mesela seviye 2 olduğunda seviye 2 oluyor. Güzelmiş.
Bunlar yine geldi ya.
Ben bir blok alayım.
Gitmişsin. Allah.
Abi bunlarda opsi var mı bakayım bir.
Var var.
Var mı opsi bunlarda?
Var.
Aynen opsi var adamlarda ya.
Dur. Şunlarla bir...
Attım.
Ne yaptın?
Attım attım, gel çabuk.
Geliyorum geliyorum.
Çabuk gel lan, öldür.
Aa ölmüyor bu. Allah.
Nasıl ölmüyorum?
Kimde lag var?
Ben de. Bir tane vursana.
Oha, bende bayağı lag var.
Bir tane vursa ölecek ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu an bende. Bakayım lagıma. Niye böyle arkadaşlar? Zaten bu sunucu. Bak gerçekten böyle çok oluyor arkadaşlar ya.
Birini öldürdüm adamı ya.
Neyse geldim arkadaşlar. 3, 2, 1. Öldürdün mü abi?
Öldürdüm.
Ben de geldim. Tamam. Oo, bayağı demir birikmiş. Ben şunları alayım.
Tutsana.
Ne tutayım abi?
Adam geliyor, tut adamı. Ben şu elma 3 seviye yapmaya çalışıyorum da. Ben bir set alacağım.
Abi gerek yok ki 3 seviye yapmana ya.
Kılıç.
Vurr. Aa iki can, iki can, iki can. Dur ben öbürünü hallederim. Ama öbürü gelmiyor ki. Hah geldi. Öldü. Tamam. Öldürdüm adamı. Bir
3 seviye yaptım elmas.
şeyler alacağım. Yemek alacağım, sonra hemen gidiyorum abi. Aldım abi.
Şimdi
Gidiyorum abi ya.
alıp böyle alıp
Ama elmas kazma. Aynen elmas kazma. Bu arada ilk seviye yaptın mı?
seviye yaptım elması.
Tamam şeyde 3 seviye yapsın abi.
Elmas daha elime şimdi geçiyor.
Tamam abi. Şu an onu yapacağım, direkt ben gideceğim abi ya ben.
Tam geliyor. Geldi.
Aa geldi bile. Abi bu kadar cesaret ne demek? Bu cesaret ne? Bu arada ölüyordum az kalsın ha.
Söylüyorsun oğlum, öyle şey var. Böyle iyi bir jitter yapabilir.
Abi anlamadım ki. Şey jitter.
O kadar iyi.
Hayır hayır ada ben jitter yapmıyorum zaten. Böyle normal vuruyorum. Şu an jitter yapsam yaparım da aim alamıyorum işte o zaman. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi. 13'e falan çıkartabiliyorum ama
Oyundan attı beni.
sen şaka yapıyorsun yine mi?
Bu zaten sunucudasın diyor.
Ya abi sen şakasın. Daha demin bana da aynısını dedi.
Ama bilmem ne bir şey dedi.
Bu arada adam sana 500 kere vuruyor, ölmüyorsun ha.
Hadi artık gir bu server'a.
Abi bana aynısı oldu aynen.
Attı mı beni?
Atmadı.
Geldim.
Tamam. Abi kazıyorum. Kazıyorum abi.
Arkadaşlar kazıyorum. Şu an haberleri var mı bilmiyorum ama kazıyorum şu anda.
Kırıyorum olmasın. Kırıyorum olmasın.
Ha?
Kırıyorum olmasın. Yeşil geldi.
Bunlar kırık.
Yeşil geldi, yeşil geldi.
Aa, bunlar nasıl kırık?
Öldüm ya. Adamlar bize diyorum, anlamıyorsun.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadaşlar ben yanlış yere mi gittim anlamadım ki.
20 tane elmas
Sanırım neyse.
attım, 20 tane elmas attım.
Neredeler?
Kırıyor, kırıyor, kırıyor.
Kırık.
Kurtardım vallahi base'i.
Öldürdüm. Abi daha demin bize gelenler kimdi?
Yeşildi. Bize gelenler de onlardı. Onlar oyundan çıkmıştı.
Onlar yumurtası kırıktı peki. Ha, gökyüzü müydü onlar kimlerdi? Direkt.
Oyundan çıkmışlar, bilmiyorum.
Tamam.
Ne değişeceğiz? Yeşile gideceğiz şimdi.
Bu arada gümüş takımı şu an orada. Sensi. Aa, elmas oldu değil mi? Bekle, elmastan kasılan biraz lan.
Bir tane elmas lazım.
Al abi. Ben kasılmayacağım. Direkt adamlara gideceğim ya. Şu yeşile gideceğim mesela.
Kasıldım, al elmasa geçebiliriz.
Elmasa gideceğim ben. Ay, Creeper'a. Oo! Hu hu. Tamam.
Sesler çok boş sesler.
Adamla team olduk ha. Adam şu an şey yapıyor. Ha. Tamam. <laughs> Adamla bildiğin team olduk bir görsen. Creeper'ları bu arada çıkarttık abi. Söyleyeyim.
Turuncuyu öldürdüm mü?
Ne? Turuncu öldürmedim ya. O onunla takım işi yaptık.
Adam var yukarıda. Yukarıda adam var bizim.
Vallahi mı? Abi bir yay falan yapsaydım be.
Açıyor. Elmas melmas açıyor.
Ha eyvallah. Oo, mis gibi. 32 mis. Yemin ediyorum mis.
Aldı adam, eyvallah.
Go go. Eyvallah ya, yemin ediyorum. Helal olsun. YouTuber olduğumu bilmiyordur herhalde ya. Değil mi?
YouTuber beni tanıyorlar.
<laughs> Çok tanıyorlar ya.
900 bin abonem var oğlum, ne diyorsun? Enes Batur'dan fazlayım.
Tabi arkadaşlar bu arada birinci yani. O kadar ağım şağım biri ki.
Kanalıyım ha. En iyi kanalıyım ha.
Tabi oğlum. Herkes ondan bahsediyor.
Nedir oğlum?
Parmakla gösteriyor herkes onu.
Ha, Arda Deli Göz diyorlar böyle.
Oo, orada güzel göz hemen görmem lazım diyorlar.
Bu arada full setin üstüne bir de yay yapacağım şimdi.
Abi ben daha yeni set oldum yani Allah aşkına.
Ortadayım oğlum ben.
Peki.
Al çocuk yine geldi.
Birazcık arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi altın elma alıyoruz. Altın.
Sonra bir kılıç yapayım. Kılıç. Şu kılıcı atayım. Buradan alayım arkadaşlar.
Elmas ayırsana, ben geliyorum. 5 elmas lazım. Da yok.
5 elmas mı?
5 elmas değil, 3 elmas.
3 elmas mı? Peki.
Aynen.
Hazır şu anda. 3 elmasın.
Pasta parçası.
Atayım. Al 4 tane attım hem de yanlışlıkla olsun. Bu arada kazmadan da iyisini alacağım arkadaşlar. Yani gelişip gideceğim arkadaşlar. Öyle. Aslında iyi geliştim ya.
Site koy fazla işe yaramayanları.
Ben 20'likten bir kazma alacağım direkt. Yo 10'luktan yok ya. 20'likten alacağım gideceğim.
Altından al. Adamlar yeşiller nasıl yol yapmış ya? Ne kadar rahat bir yol yapmışlar.
20 olsun bu. Yok 10'luk alayım 10.
Turuncuya gidiyorum.
20'lik tamam. Tamam 20'lik yine karar verdim. Abi hangi takıma gideyim? Mangoya mı?
Turuncuya gidiyorum ben.
Mango.
Turuncuya geçiyorum.
Ve arkadaşlar ben bir şey almayacağım. Direkt gideceğim ya. Aynen. Şu 25 olsun bırakayım hemen. Tamam 25 oldu. Bıraktım chest'i, onu ben kullanacağım abi, olur mu?
Bir şey ihtiyacım yok yani.
Şuradan şöyle.
Pullarımı çekeyim. 4 tane elmas var.
Abi turuncu değil mi?
Bunları... Aynen.
Gidiyorum hemen abi.
Zaten beni görüyorsundur belki.
Gümüşe gideceğim ben. Gümüşe gümüşe. Gümüşler çok salıyor ya adam. Peki. Salıyor adam, ben bir şey yapmayacağım. Adam bildiği ben, ama arkadan vurursa var ya. Adam hala bana atıyor. Tamam tamam yok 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 yok. Gerek yok kardeşim, yok yok.
Adamlardayım.
Peki. Adamlardayım. Bak bana vurursan falan. Tamam. Git git.
Adamlar. Evet hala.
Git kardeşim, bak sana güvenmiyorum. Efendim?
Turuncuları gel.
Abi yol yapmaya arkamdaki adamdan korkuyorum ya.
Öldüm ya. Ananın.
Aa adam yandan bir base'den öldüm mü?
Öldüm öldüm.
Peki abi. Ben şu mangoyu öldüreyim de be.
Zaten onlardaydım. Gel diyorum gelmiyorsun.
Aa bekle bekle, patlıcan gitsem ben patlıcan gidiyorum. Abi hepsi bir garip ya.
Ortaya yapacağın yola.
Patlatacağım bu gençleri.
Ah, adamlar ok atıyor bana.
Yapabilirim. Dojlayamıyorum ben.
Başka insanlar bana ok atıyor. Bu arada öldüm ben de ya. Chest'teki 5 elması kullanmadın değil mi?
Hiçbir şey yapmadım.
Peki. Alayım. Üf arkadaşlar ne çıktı be? Şuradan bir şöyle alayım. Ben bir zırh falan alacağım arkadaşlar. Pek bir şey almıyorum. Zırh. Üçünden.
Burada adam beni yine.
Bir bundan.
Abi yine
Ne oldu abi?
öldüm ya.
Yine mi?
Ben gidip bununla uğraşacağım. Ben bunu çıldırtacağım ya.
Peki abi. Ben bu arada arkadaşlar gerçekten çok gelişmemiz lazım artık. Adamlara bak yani.
Ya Orange'da bir şey yok. Orange hiç daha gelişmemiş.
Uğraş nasıl gelişmedi abi? Adamlar ok falan yapmış, bana atıyor ya. Bir de şey
Ya bana atmadı.
bayağı Purple'a bayağı yardım eden var ya. Takım mı var? Takım olan mı var ya? Anlamadım ki. Bayağı yardım ediyor birbirlerine adamlar. İşin gücün yok mu kardeşim? Niye bize saldırıyor? Şimdi niye bize onlara yardım ediyorsun değil mi? İşte işsizler.
Sene bizim taraf.
Peki abi geliyorum. Tamam 5 alayım şunu. Tamam, alabildiğimin en fazlası da şunu alayım. Nereye gideyim abi? Yan beyaz.
Yeşile gel. Yeşile gel.
Yeşil. Yeşil nerede? Şurada. Geliyorum abi. Şuradan bir yemek alıyorum. Aldım. Şöyle. Bir de yay alıyorum. Hemen gidiyorum abi. Aldım.
Yeşil yan tarafında da
Abi ne düşünüyorsun?
gelmesini bekliyorum. Bize gelmesini bekliyorum da.
Ha. Ne düşünüyorsun bu haysiyetsizlere karşı?
Diyor. Adamlar adam geliyor bize.
Bize mi? Tamam, tam da ok yapmıştım. Ha o mu?
Kafasına bir tane.
Ha o sen sandım ya, o kadar benziyormuş ki.
Yan base'e gitti.
Bekle bekle. O gitsin.
Eline koy.
Arkadaşlar. Atamadım mı? Ya bir git Allah aşkına sen de ya. Sen de bir git.
Adam bize yan base'den gelecek ha.
Gördüm adamı.
Şimdi öldüreceğim o ipneyi.
Peki.
GPS yapıyorsun.
Ha?
GPS yapıyorsun.
Bakayım. 15.
Siktir git yalancı.
Yemin ediyorum daha demin videoda olmadıysa gör. Videoda görürsün lan.
Normalde konuşma, kafana yumruğu atarım abi.
Bekle be. Şu an kaç?
Ha, Mahir'in yine havlama sesleri geliyor.
15. <laughs> Bu arada Mahir kim derseniz arkadaşlar benim kardeşim. Çok gıcık. Videoda falan baskın yap.
Deli bir kardeş.
Yani benim kardeşim baskın falan her şeyi yapıyor arkadaşlar. Ne bulursanız, ne kötülük bulursanız hepsi onun.
Allah'la Talha'yla bir benzerliği yok.
Harbi.
Allah sessiz, o baskın bir şey.
Ya Allah aşkına şu adamı hiç gözüm tutmadı ya. Şu gümüşleri kırak ya. Hiç gözüm tutmadı.
Ne gümüşü ya?
Ya
O ilk turuncu turuncu.
tamam, şu gümüşler aradan çıksın diye dedim ne?
Turuncu aradan çıksın, gümüş zaten kolay. İlk kıracaksın.
Ha?
İlk her zaman gidecek.
Aynen.
Gidelim.
Peki. Arkadaşlar bu arada bu tek roundluk, yani tek şeylik.
Zaten uzun video oluyor.
Aynen. Uzun video oluyor çünkü.
Hadi gel.
Tamam, bu kadar şeyle yeter. Evet. Neredesin abi? Nereye gidiyorsun?
Yeşile gel. Yeşilden diğer base'e gideceğiz. Dolaşacağız yani kısacası.
Peki abi. Bize biri gelmesin.
Ya gelirse gelsin zaten.
Aynen, zaten video da uzun oldu. Sıkıntı diye. <laughs> İnsanlara güzel. Bence güzel oldu ya.
Onlar burada işte. Saklan saklan.
Beğendim yani şeyi. Buradalar. Ah!
Adam
Adam buradaymış, bekle.
attı bıraktı bak.
Burası değil abi takımları. Burası mı?
Aha.
Ben burası değil diye biliyordum ya. Kaz abi. Ben bunlara... Baba kaçmaya çalışırken düştü ya. Yazık. Dur. Aha, ikisi de ölmüş abi. Öl.
Şimdi bize gider değil mi?
Tamam yeter.
Ha, oradan da buraya geçeceğiz şimdi.
Gitti. Tamam, patlayacağım patlayacağım patlayacağım. <gasps> Oh. Adama baksan adama. Adam değil ki, affedersin.
Ona acayip bir şekilde plan yapacağım. İyi izle bak ne yapacağım.
Hiç merak etmiyorum. Vallahi hiç merak etmiyorum ha. Şu an
Tam yine bize gelmiş lan bu. Bu yine bize gelmiş.
abi inşallah.
Bu yine gelmiş, orada bizi bekliyor.
Vallahi. Bunun işi gücü yok mu abi? Bir adamlar.
Ha, oyuna yeni başladı ya da troll yapıyor.
Aynen abi, adam bildiğin bize yardım ediyor.
Bekle lan sen. Diyeceğim. Kafana iki tane yumruk
Birinin şey birini sinirlendirdi mi? Ne yaptı? Gönlünü almaya mı çalışıyor başkalarından?
Yine geldi. Bak yine orada.
Oo, oo, oo. Abi ben bunları kırıyorum ha. Aa kırıldı bile. Abi adamlar obsidyen bile yapmamış. Abi
Selamünaleyküm. Ben az önce ok atmıştım değil mi? İyi bilmenin. Ben bunu da elle vs atacağım. Elleme elleme elle vs atacağım.
vurdum. Ölüyordun zaten.
Ya elleme diyorum.
Abi zaten düşmüştün. Bu arada abi sen base'e bakabilir misin?
Ben bir şey yapmıştım Allah Allah.
Abi sen base'i kasıl. İlk yapacaklarından bir tanesi yay olsun.
Ah, çabuk gel.
Geliyorum geliyorum. Biz kırmızıydık tamam.
Attım.
Attın mı?
Attım attım, adamlar kaldı attım.
Ha tamam. Peki abi. Nereye gideyim abi?
Şimdi gitmesi.
Gümüşe gideceğim. Gümüş.
Gümüş gümüş gümüş.
Gümüş çok garip. Çok garip ya.
Bize gelen de gümüştü zaten.
Adamların yanında da elmas var ha.
Ama o adam değildi. Gelen gümüştü ama o adam değildi. Ha.
Efendim.
Bize gelen gümüştü ama bizim yanımızda takılan adam değildi.
Hayır. Ha? Aynen ya öyleydi. Abi hiç. Aa, adamlar intihar etti bile. Onlar çok garip biri ya. Kardeşim bir gider misiniz kardeşim?
Buraya kırıyor bir tane koydum. Neyse şuradan bir tane de yemek alayım.
Abi bu çok garip oldu ya böyle bu tur.
Ben ilk kez böyle görüyorum.
Aynen çok garip bir tur oldu bu ya.
Elmas.
Arkadaşlar çok garip bir tur size de yaşatıyorsak özür dileriz. Hiç böyle olacağını düşünmüyorduk biz.
Elmas nerede? Elmas şuradan yol var. Tam ben elmasa gidiyorum.
Abi elma. Tamam abi elması ben öldürürüm şu anda. Abi gidebilirsin.
Ha, başka yerden yol yok ki oradan.
Vallahi mı?
Sen oyala, ben başka yerden yol yapacağım.
Tamam abi. Bana bakın bak. <gasps> Oh, bakıyorlarmış zaten. Abi son bir tane şeyle tutundum ha. Abi ölmemek için buradayız be.
Aa, kömür de buradaymış lan.
Ha kömür sen bir yok et istersen. Bir kişi zaten. Ya ben bunları sonra uğraşacağım ya. Şu an değil.
Uğraş uğraş uğraş.
Tamam uğraşıyorlar zaten benimle ya. Onlar hep benimle uğraşıyor, neden bilmiyorum. Bilmiyorum.
Adam.
Tamam. Abi ben öldürecek bunlar, düşürecek ya. 1000 tane golden apple yesem bunlara.
Aynen aynen, devam et.
Bunlar tatmin olmaz ha. Ah!
Devam et devam et devam et.
Abi devam ediyorum. İkisi de bana bakıyor. İkisi de bana vurmaya çalışıyor ha. Aa abi öldüm.
Abi dedim sana ama öleceğim diye ya. Başka birine gideyim dedim.
Ha sen ölünce blok arkana blok koysaydın dursaydın ya.
O da doğru da.
Adamlar bize gelmeye çalışacak, ben patlatacağım.
Peki abi. Arkadaşlar ya. 2 ve 1 vs 1 kalmışız bu arada, farkında değilim.
Neyse.
Hayır 2 vs, yani takım olarak 1 vs 1 dedim ya. Ondan yani. Arkadaşlar bu arada videonun yarısındayken söyleyeyim. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada şu an gece çekiyoruz, yani gece açacağım bunların hepsini. Bu videoları. <clears throat> Bunu da söyleyeyim.
Basmaktan parmağım vardı diyor.
Efendim?
Belli bas. Basmaktan parmağım vardı diyorum.
Sol tıka.
Shift.
Ha, <laughs> şöyle yapalım. İlk ben yay alacağım çünkü her an gelebilirler. Çünkü ikimiz kaldık onlarla. 2-2 kaldık. Yani her an gelebilirler. Onun için ilk yay aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, blok falan da bayağı uzun işim ya. Benim kasılma işim. Neyse. Bir şey diyecektim de. Tamam. İki tane daha son tutan şey. Yani arkadaşlar çok kasıldık, farkındayım. Mesela direkt ben kasılmaya da gidebiliriz ama kasılmak daha güzel geliyor. Çünkü arkadaşlar garantileyemiyoruz ve her türlü ölüyoruz ya. Gerçekten hep böyle bekleye bekleye sıkılmaz mısınız arkadaşlar? Hep böyle bekleye bekleye. Bak arada sırada bekliyoruz işte, anladınız? Öyle. Kırılmalar altta. Kırılsın, kırılak var ya. Onlar her türlü gitti zaten. Doğru değil miyim? Tamam.
Kırdım.
Vallahi mı?
Allah. Acayip bir plan vardı, işe yaradı.
Helal be abi. Tamam, bir yemek alayım hemen gidiyorum.
Birisini kırdı ve altına yapılı yapmıştı ve GG easy win.
Yüzücü mü?
Allah easy win. Acayip sustum, planıma hakim kaldım.
Aa. Gel. Abi sen nereden gittin? Bakayım arkadaşlar nereden gitmiş?
Birden dolaştım.
Ha şuradan git. Yo. Ha şuradan oradan gitmiş.
Ölü patlattım.
Oradan buraya. Aynen. Arkadaşlar bir
Bunun arkasına bak. O yerin arkasına bak. Şuraya bak gel.
Ha.
Yaptığım düzeneye bak. Şu düzenekte duruyordum.
O.
Neyse, bir videonun daha sonuna geldik.
Aynen arkadaşlar. Bu video biraz uzun oldu. Yapacak bir şey yok.
Şimdi şu an oyuna bak da bir fotoğraf çekeyim.
Peki.
Bir fotoğraf yaparsın. F1'e bas.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar. Çektim.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ve görüşmek üzere.